Diğer bir jüri üyemiz İstanbul Medeniyet Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Öğretim Görevlisi Doktor Mehmet Kılıç Hocam. Buyurun Sayın Hocam.
Ona ne kadar saygı gösterirsen ondan o kadar istifade imkanın var. Ee, Allah'ın kelamının diğer kelamlara üstünlüğü Allah'ın mahlukatına üstünlüğü gibidir der. Ve bunun altını çizer. Bunun anlamı nedir biliyor musun? Artık bu söz sıradan bir söz değildir. Bu kadar basit. Okunduğunda susarsın. Yani Kur'an'ın kendi tilaveti üzerinden bunu söylüyorum. Kendi metni üzerinden. Ee, okunduğunda susarsın, emrettiğinde boyun eğersin, hata yaptığında geri döner, özür dilersin, tevbe edersin ve benzeri. Bu bir süreçtir şeyle alakalı. Merhumun ikinci, yani bir miktar şeyi anlattıktan sonra mukaddimede bir e, metin bilinci oluşturuyor. Yaptığı şey bu metin nasıl bir metin? Aslında bu metini okurken nasıl okumak gerekiyor? Bunu anlatıyor.
Çok kıymetli öğrenci kardeşlerimiz yarışacaklar. Fakat ben peşinen şunu söylüyorum ki hepiniz birincisiniz. Yani ister sıralamada bir, iki, üç olsun, ister ne bileyim on beş, on yedi olsun. Fakat siz bizim gönlümüzde her biriniz birincisiniz. Bununla meşgul olmak, Kelamullah'la, Allah'ın sözüyle meşgul olmak, bunu güzel okumaya gayret etmek zaten birinciliği hak ediyor. O bakımdan değerli yarışmacı kardeşlerimize, öğrencilerimize diyorum ki kaçıncı olursanız olun hiç üzülmeyin. Ee, daha güzel okumaya, e, devam edin ve inanıyoruz ki bir farklı yerde, bir farklı yarışmada da mutlaka, e, çok daha iyi dereceler, e, elde edeceksiniz.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم.
وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم.